Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine gerçek mi fake mi serisinden bir videoyla karşınızdayım. Diş macunu ve şekerle slime denemesi yapacağız ve sonucu gerçekten böyle olur mu olmaz mı sorusunun cevabını arayacağız. Ayrıca sizlere de soruyorum, sakın ama sakın yorumlarda yazmayı unutmayın. Şimdi kabımıza şöyle bolca Colgate marka diş macunu sıkıyorum. Sizde başka bir marka varsa onunla da yapabilirsiniz bu testi. Sırada ne var? Tıraş köpüğü. Şöyle bolca tıraş köpüğünü de dökelim. İkisini çok ama çok güzel karıştırmamız lazım arkadaşlar. Sonra ise karıştırdıktan sonra, e, bir miktar içerisine kahverengi şeker ya da beyaz şeker koyacağız. Birazcık daha güzel renklenmesi için ben mavi bir slime yapmak istiyorum. Çünkü içine mavi boya koydum. Boyanın iyice karışması için, diş macununun da iyice karışması için güzel güzel bunları karıştırdım. Şimdi sırada şeker zamanı. Şekerli mi şekerli bir tarif olsun bakalım. Sonuç ne olacak çok merak ediyorum. Haydi karıştırmaya devam edelim. Evet, boya iyice dağıldı. Kapağını kapatacağız. Sonra da bekleyeceğiz. Bir ya da iki gün beklememiz gerekiyor. Haydi bakalım, buzluğa gitsin. Buzdolabına pardon. Hoşça kal. Bir gün sonra görüşürüz. İşte geldi. Bakalım nasıl bir slime olmuş. Çok merak ediyorum. Rengi harika gözüküyor arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Gerçek mi fake mi sorusunun cevabını bekliyorum. Yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.